Belli ki hiç sevilmemişsin benden önce böyle delice. Belli ki kimse anlatmamış seni böyle şiirlerce. Kimse sayıklamamış adını gecelerde. Belli ki korkuyorsun bir şiiri sevmekten. O şiire hayat vermekten. Şiirdeki o adamın kendin olduğunu bilmekten. Belli ki gezinemezsin evrenimde. Belli ki büyük laflar edemezsin delice. Ait olamazsın sanıyorsun kendini birine. Belli ki bana bir susuyorsun. Kalbinin içinden kendine bin konuşuyorsun. Bana bir açılıyorsun. Kendini içinden bin kapanıyorsun. Belli ki benden önce hiç ait olmamışsın kimseye. Belli ki sen var oldun benimle. Oysa ki sen benim bin yıldır tanıdığım, gözlerime ve sözlerime ait olanım. Oysa ki sen gecelerde sayıkladığım, gel diye yollarına adaklar adadığımsın. Belli ki ruhunu ruhuma yazdığım adamsın. Geç kaldığım, tam zamanında vardığımsın. Belli ki bir tutkuyla bağlandığımsın. Yolların sonunda varacağımsın. Yanıma alacağımsın. Hiç bırakmayacağımsın. Belli ki ne varsa her şeyi bırakıp geleceksin. Belli ki bir şiire hayat vereceksin. Bir sahile cennet diyecek. Bir yolda uzun uzun yürüyeceksin. Beni bir nergis kokusuna benzetecek. O kokunun ateşiyle yanıp yanıp söneceksin. Belli ki çok seveceksin. Belli ki çok sevileceksin.